Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rengarenk parkur oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama videomuza başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar buraları geçelim. Aa, merhaba. Canlı mı? Yok, canlı değilmiş. Şimdi buradan gidelim. Ay, düştüm. Burası kolay. Buraları da geçelim hemen. Böyle. Bak, böyle. Herkes arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ay, ay, öldüm. Aa, bunlara bak. Aa. Bunlar yarım saat geçene kadar ben zıplarım ya. Ha, şöyleymiş, kolaymış bunlar. Acaba zorları gelecek mi? Yoksa hala böyle devam edecek? Ah. Allah. Ah, düştüm. <laughs> Neyse. İki çok point'e basmışım. Ay ne tatlı bir... Aa, tatlı dedim, beni gebertti. Allah'ım. Yine öldüm. Neyse, birazcık burada bekleyeceğiz galiba. Hiç tatlı değilmişsin. İşte arkadaşlar zorları başladı. O kadar da zor değil ama. Hadi sen de yap. Kutuyu. Arkadaşlar. Al, düştüm yine. Bekliyoruz. Oh. Neden düşüyorum ben burada, neyse. Buradan da geçtik hemen. Buraları da. Ya burası da kolay. O kadar zor değil. Biraz zor yapsılar ya. Neyse, buraları biz de geçelim. Düşecektim az kalsın.
Ben. Acaba arkadaşlar ben bu kızı geçebilecek miyim? Aa! Oradaymış varmış. Ters yap. Aa, bu kızı yine gördüm. Bu Özlem'in arkadaşı değil miydi arkadaşlar? Çok tatlı bir kız. Arkadaşlar adını unuttum ya, neydi ya? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Enid'iydi galiba. Ay kafam. Burası biraz zor. Çünkü hadi baksana. O kadar zor da değil yani. Şuralardan kaklardan geçiyorum. İki defa üç defa öldüm galiba, hatırlamıyorum. Burada hangisi olabilir? Şu. Aa. Buymuş. Şu, şu da şu. Oh, bu kadar. Öyle gördünüz mü ne oldu? Kıpkırmızı oldum. Çıkalım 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 çıkalım. Kafam. Şöyle. Aynen. Ha, demeyeceğiz miyiz? Hı. Şimdi buradan buraya. Nasıl hızlı hızlı. Hı. Böyle zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Hı.
Arkadaşlar bu kızla birlikte gidiyoruz. Aa, böyle gideceğiz. Birlikte gidiyoruz. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ne kadar güzel renk. Aa, kız öldü ya. Neyse gel. Ben de öldüm. Böyle zıpla zıpla. Burada iki tane zıplayalım ki geçelim. Şöyle işte birazcık zor. Ama o kadar da zor değildi. Geçtik hemen. Galiba bitiriyoruz artık parkurumuzu arkadaşlar. Çok az kaldı sanki. Öyle görünüyor. Böyle şuralarda şöyle. Hemen geçtik ya sanki. İyiydi. İyi oynadıysam arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Böyle buraları da geçelim. Geçelim. Zıpla. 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 Acaba o kızı bekleyelim mi? Hala o orada ya. Çok kolay bir yerde. Ama neyse. Belki geçemiyor. Hı. Şuralarda zıplayalım zıplayalım. Hı, zıp. Jump bas. Bakayım o kız. Hala orada mı, orası kolay ya. Neyse. Ya şükür geçti. Neyse ben de gideyim artık. Beklemeyeceğim onu. Burası da kolaydı. Arkadaşlar zor parkurlar istiyorsanız yorumlara yazın. Aa, bak burası zor. <laughs> Burası zor artık. Ama da zor değil. Geçebiliriz. Burası da çok zor değilmiş. Öyle görünüyormuş. Zıpla. Allah. Şurasında. Böyle. Şarkılar bu arada arkadaşlar güzel. Güzel. Söyledim. Öldüm. Böyle. Böyle çıkalım. Çıkalım. Çıkalım.
Ay bu ne tatlı ya. Üstüne zıplarsak ölüyor musunuz? Aa, ölmüyoruz. Arkadaşlar şeyin üstündeyim. Köpeğin üstünde. <laughs> Kocaman köpeğin üstündeyim. Neyse zıplayalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Bir defa da öleyim ya. Yukarı çıkabilir miyim? Böyle gideceğim. Geçtim ya. Jumpo'yu da bastım herhalde değil mi? Ha, basmış. Oy kalplere bakın Oy. Kafamı bir dakika içime gireceğim. Kafam döndü neyse. Bu taraftan gidelim. Bu taraftan gidelim hadi. Aynı yol zaten. Bitiriyoruz mu? Aa evet bitiriyoruz arkadaşlar artık. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi yukarıya bakar mısınız? Al, öldüm ya. Sonunda neden öldüm ben ya? Neyse. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada renkler var. Siz buradaki renklerden hangisini seviyorsunuz? Aa, yok oluyormuş. Hangisini seviyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Ya şurasını da zıplayalım. Aa, burası ne tat... Allah. Bitirdim mi? Bitirdim arkadaşlar. Oha bitirdim. Al buraya gitmeyeyim. Bu başka oyunmuş. Bu da başka oyunmuş. Bir dakika gireyim. Buraya yok. Buraya gireceğim. Zıplayacağım arkadaşlar. Yok birinci buraya değil. Oraya gideceğim. Orası daha eğlenceli görünüyor. Vay be çok güzel. Ha. Çok güzel. Ha. Bu girebiliyor musun? Hiçbir şeymiş. Boş bir yermiş. Buradan zıplayacağım arkadaşlar.
Ah! Zıplamıyoruz. Buraya yok oluyor. Gidelim, oradaki şey var ya, burada siyah beyaz görüyorsunuz arkadaşlar. Gidelim oraya. Bir dakika. Oha! Eğlenceli. İstemiyorum artık, kafam döndü ya. Arkadaşlar kafam döndü ya. Arkadaşlar siz oyunu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok eğlenceli oyundu ve çok güzel renkler vardı arkadaşlar. En sevdiğim renkler gördüm. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.